Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muscle Legends oynuyoruz. Roblox arkadaşlar, Muscle Legends oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Muscle Legends'ta e, ismimi de gördüğünüz gibi sizlere pet dağıtacağız arkadaşlar. Bu dört peti ilk istek atanlara yollayacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada az önce rebirth yaptım. Maalesef iki nokta seksen üç K var. Arkadaşlar eğer siz de istiyorsanız ee, ben sizin için de rebirth'iniz yetmiyorsa buradaki petler ve e, bir rebirth kanalındaki petlerden açabilirim. Benim şu an beş rebirth'e gir girmem lazım. beş rebirth'lik alana girebiliyorum sadece. İkisine girebiliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Blue Phoenix var bende şu an. Gördüğünüz gibi artı kırk arkadaşlar. Biz, biz bunu sizlerden birisine vereceğiz. Abicim dövme ya. Bir bırakın ya. Bunlardan birisini size vereceğiz arkadaşlar. Bu dört pet vereceğiz arkadaşlar. Bunu ne yapalım? İlk istek atana bunu atalım. Bir rebirth alanda bunu atacağız arkadaşlar. Şimdi hemen bir çıkalım. Biraz kas çalışalım. Biraz sohbet edelim. Sonra bir şey yaparız. Evet arkadaşlar. Siz nasılsınız? Bu şeyde nasılsınız? Ee, pandemide. Herkes yorumlara yazsın. Bu arada dur, şu aurayı da takalım. Arkadaşlar bu arada da bu dört aurayı da size vereceğiz. dört aura. Evet arkadaşlar, dört aurayı da vereceğiz. İlk istek atana bunu vereceğiz ve bir de bunu vereceğiz arkadaşlar. İlk istek atana. Evet, şimdi biz hemen bir şey yapalım. Biraz kas çalışalım. Biraz adam tokatlamaya gideceğiz. Aslında keşke rebirth atmasaydım ya. Şey yapardık ya. elli K vardı ya. Neyse biz böyle de dövelim biraz. Tokatlayalım.
Oh, wow. Anam tek yedik. Demek ki uğraşmamamız gerekiyormuş. O aba vurmayın ama ya. Şurada bir şey yapıyoruz. Bak Brawl'u da kaçırdık. Neyse zaten dövemezdik. Biz gidelim burada bir çalışalım. Evet, ne veriyorsun? Sizlere daha iyi pet almak için. Arkadaşlar alalım mı? Ver, almayacağım. Çünkü bu petler size iyi olacaktır. Arkadaşlar bu sıralamaya göre ilk atana bunu vereceğiz. İkincisine buna vereceğiz. Üçüncüsüne buna vereceğiz. Dördüncüsüne de bunu vereceğiz. Aynı bu sırada arkadaşlar. Purple Falcon var. Red Dragon var. Blue Phoenix var. Bir de Orange Pegasus var. Arkadaşlar bu iki peti de ben size atarım. Atmaya çalışırım. Yani atmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk dört kişi arkadaşlar. İlk dört kişine bunları atıyoruz. dört pet ve dört aura. Çekiliş gibi bir şey oldu arkadaşlar bu. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda abonelerimiz falan çoğalınca sizlere Golden Phoenix ve bu ikisini vereceğiz ve şu aurayı vereceğiz arkadaşlar. Bu aura çok iyi arkadaşlar. Bu aurayı almanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ben iki dakika bir kas çalışıp geliyorum arkadaşlar. Biraz adam tokatlayacağız. Evet arkadaşlar tokatladılar bizi. Gene geliyoruz. Kas çalışıyoruz. Arkadaşlar bu arada adam tokatlayacağız. Bekleyin, sabredin. on K olup adam tokatlamaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Biz şimdi hemen bir on K yapalım. Şey yapalım. Şu anda yedi K bile oldu zaten. Hatta bir sekiz K'da tokatlayalım bence. Videoyu uzun yapmak diye bir niyetimiz yok zaten. Biz sekiz K'da bırakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? yüzde otuz strength geliyor gördüğünüz gibi. yüz otuz strength. Agility de veriyor burası.
Arkadaşlar bu arada Rebirth'i aynı dediğim gibi Rebirth'iniz olmayanlara bunu vereceğiz arkadaşlar. Bir Rebirth'iniz varsa bunu vereceğiz size. Ve arkadaşlar bir Rebirth on K'da on K kas gücü. Ben şu an bir sürü Rebirth yaptığım için kırk beş K istiyor bende. Evet. Bir sekiz K yapalım. Adam tokatlayalım. Videomuzu da orada sonlandıralım. Evet. Şansa bak. Bir şey yapalım da. Chestlerimizi aldık arkadaşlar. Evet. Şimdi biz hemen bir gidelim. Beyler selamun aleyküm. Aleyküm selam demeyin. Bir dakika biz bir küçülelim. İki yeterlidir. Şöyle gel abicim. Bir tokat attık buna. Sen neredesin lan? Gel bakayım. Sana da bir tokat. Geç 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 geç. Arkadaşlar bu niye ölmüyor? Biz vuruyorum ben buna. Bir dakika ya. Bu nasıl ölmüyor ya? Bir dakika. Bu işte bir şey var da. Sana da tek. Oy. Kim vuruyor lan? Neyse boş ver. Biz adam tokatlamamıza başlayalım. Zaten başlıyorduk. Bir şey diyeceğim, bu kim ya? Ayağımın altında dolanmayın vallahi döverim ha. Gel. Tek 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 headshot headshot headshot. Gel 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 gel. Kız kız zile gel gel. Vurdum mu ben ona? Vurmuşum. Evet. Arkadaşlar video on dakika olsun mu? Bence olsun arkadaşlar. Video on dakika olabilir. Biraz adam tokatlayalım. Ama ben ha, şuna sinir oldum aga. Bunlar niye vurulmuyor? Bir dakika. Benim canım niye bu kadar azaldı? Oha. Kas. Oha. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Ne ayaksın sen? Ne ayaksın sen? Sen beni öldürmeye cüret edemezsin sen. Ölürsün böyle. Şimdi. Aga. Ya bak sen kaşınıyorsun ama ha. Kaşınıyorsun sen. Öldü. Neyse.
Acaba bunun rebirth'i mi çoktur ya? Onu düşünüyorum, rebirth'i mi çoktur? Hayır, hayır, hayır. Aga, öldük. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.